Derneği başkanını aldım yanıma.
Selam projeleriyle uğraşıyoruz. Uğraşıyorum. Bakalım yarın bir Ankara yapacağız gene.
Başkanla konuşmadım. Anıtla herhalde.
Hızlandı bak.
He. on tane isim de Aydın Öncü de.
Senin projeler de var.
Bugün de ben e, karşılıklı olarak yine soru cevap şeklinde e, bir sohbet yapmak amacıyla e, sizleri davet ettim. Teşekkür ediyorum hepiniz e, geldiğiniz için öncelikle. Biliyorsunuz önümüzdeki sene Mart ayında Zonguldak'ta e, yerel yönetimlerle ilgili bir seçim yaşayacağız. Bununla ilgili çalışmalar yoğunlaşmış durumda. E, hepimiz önümüzdeki <clears throat> dönemde daha iyi bir Zonguldak bulabilmek için, yaşanabilir bir Zonguldak e, sağlayabilmek için gayret içerisindeyiz. Bütün aday adayı arkadaşlar aynı e, doğrultuda çalışmalarını sürdürüyorlar. Ben dediğim gibi sizlerle birlikte zaten Zonguldak'ın sorunlarını her zaman e, tartışıyoruz. Her ortamda tartışıyoruz. Ne sorunu varsa Zonguldak'ta bu konudaki görüş alışverişlerimiz oluyor. Fikirlerimizi açıklıyoruz, çözüm önerilerimizi açıklıyoruz. E, o yüzden onlara çok girmeyeceğim. Sizin sorularınızı daha fazla e, almak istiyorum. Bu dönemde e, herkes Zonguldak'ın sorunlarını biliyorum diye bir iddiada bulunuyor gördüğümüz kadarıyla. Bakıyoruz bazen e, burada şaşırıyoruz da, yani altı ay bir senede bir Zonguldak'a uğrayan arkadaşlar, hiç uğramamış arkadaşlar ben Zonguldak'ın sorunlarını biliyorum, Zonguldak'ın sorunlarının çözüm yollarını biliyorum diyebiliyor. Tabii biz burada iki senedir, üç senedir e, Zonguldak'ın sıkıntılarını çekerken e, aramızda olmayan e, arkadaşlar şu anda nasıl sorunlarını biliyor? Sizler vasıtasıyla biliyor. Sizler yazıyorsunuz, gazetelerde yazıyorsunuz, internet sitelerinde yazıyorsunuz. Onlar da sanal, sanal olarak öğrenip ben Zonguldak'ın sorunlarını biliyorum diyebiliyorlar. Zonguldak'ın sorunlarını bilmek, Zonguldak'ta yaşamak da olur. Zonguldak'ın içerisinde e, olmak, onları e, o, o cefayı çekmekle olur. Zonguldak'ın bu güzelliklerini yaşamakla onları ikisini iç içe e, birlikte yoğurup düşünerek çözüm önerileri e, üretilebilir. Biz iki senedir, üç senedir Zonguldak'ta öncelikle kanalizasyon terfi istasyonları yapılırken çektiğimiz eziyetler var biliyorsunuz. Arkasından doğalgaz yapılıyor. Onlarla ilgili çek, çektiğimiz eziyetler var. Biz bu eziyetleri çekerken e, aramızda olmayan, o sorunları yaşamayan arkadaşlar Zonguldak sorunlarını biliyoruz diyebiliyorlar. O tabii ilginç geliyor. Onların değerlendirmesini ben Zonguldak halkına bırakmak istiyorum. Biz e, dediğim gibi öncelikle hedefimiz daha iyi, daha yaşanılabilir bir Zonguldak e, yaratmak amacıyla Bu böyle bir kutsal bir göreve, bana göre Zonguldak için e, yapılacak çalışmalar kutsaldır. Böyle kutsal bir göreve talip olduk. E, onun için de elimizden geleni e, yapacağımızı ben burada e, hepinizin önünde e, vaat ediyorum. Bütün gayretimizle Zonguldak'ı daha yaşanılabilir bir kent haline getirmek için elimizden gelen gayreti göstereceğim. Dediğim gibi herkes söylüyor ben Zonguldak'ın sorunlarını biliyorum diyerek ama ben gerçekten e, Zonguldak'ın sorunlarını biliyorum. Zonguldak'ın bu sorunların çözüm e, öne, çözüm yollarını da hep birlikte e, işin içinde yaşadığımız için, sizlerle birlikte yaşadığımızı gördüğümüz için daha iyi biliyorum. Mesleğim gereği de biraz daha farklı olarak bakabiliyorum diğer e, arkadaşlardan. Bizim için Zonguldak önemli. Zonguldak'ı e, bir marka kent haline e, getirebilmemiz önemli. Benim hedefim, e, neden ne, yap ne yapmak lazım Zonguldak için? Benim hedefim üç sene sonra, dört sene sonra e, özellikle İç Anadolu bölgesinde başta Ankara ol- olmak üzere Ankaralıları, İstanbulluları, şimdi biliyorsunuz yollarımız da yapılıyor. iki sene sonra, üç sene sonra aramızda bir mesafe kalmayacak. iki saatte, üç saatte Zonguldak'a ulaşılabilir hale gelecek. Ben özellikle İstanbulluları, Ankaralıları Zonguldak'ta denizle ve sahille buluşturacağımız bir kent, va- kent vaat ediyorum. Yani Ankara'daki insanlar buraya gelecekler, burayı görmek isteyecekler. Gördükleri zaman diyecekler ki Zonguldak çok değişmiş, Zonguldak eskiden böyle değildi. Döndükleri zaman Ankara'dakilere anlatacaklar. Siz de gidip görmeniz lazım. Zonguldak çok farklı olmuş diyecekler. Bunu e, yapma için gayret edeceğiz. Bunu da başaracağımızdan eminim. Çok kolay, çok fazla zor bir şey değil bu. Önemli olan e, bu konuda doğru kararları vermek, doğru e, uygulamaları hayata geçirebilmek. Dediğim gibi Karadeniz'de özellikle Ankara'ya en yakın il biz olmamıza rağmen, Batı, Batı Karadeniz'e, Karadeniz'e açılan il biz olmamıza rağmen bakıyorsunuz turlara geliyorlar. Kastamonu'ya bir uğruyorlar, oradan Karabük'e geçiyorlar, bir Amasra'ya uğruyorlar, Devrek'ten de baston alıp devam ediyorlar. Bu, e, bu döngüyü kırmamız lazım. Özellikle gezmek isteyen insanlar artık Zonguldak'ı da görmek isteyecekler. Bu şehri yaratacağız. Onun için de e, belli kriterlerimiz var. Bunları zaman içerisinde sizinle paylaşacağım. Özellikle sahilde, sahil kenti olarak sahilde neler yapmak istediğimizi size küçük bir sunu olarak bugün dağıtacağım. Hangi e, sahil kesiminde, hangi bölgelerde neleri düşünüyoruz? Buraya nasıl çekeceğiz insanları? Biliyorsunuz Zonguldak endüstri mirası bir e, şehir. Muhakkak bundan faydalanacağız bunu yaparken. Artık Cumhuriyetimizin ilk ili, buna e, önemli bir vurgu yapacağız. Ve e, çok kısa vade içerisinde, çok üç seneden dört seneden bahsediyorum. Dediğim gibi Zonguldak, Ankara'ların, İstanbul'ların gelmek isteyeceği, görmek isteyecekleri bir şehir haline gelecek. Bunun için e, öncelikle tabii Bugüne kadar yaptığımız e, çalışmalarımızı hayata geçirmemiz gerekiyor. Kent konseyi aşamasında da bununla ilgili birçok çalışmalarımız oldu ama maalesef hayata e, geçirme imkanımız olmadı. Mesela bir örnek vereyim size. Bizim merdivenlerle ilgili e, bir projemiz vardı. Merdivenleri, Zonguldak Merdivenli Kent olarak bilinen merdivenleri bunu dışarıda tanıtımımız amacıyla kullanabiliriz diye düşündük. Bununla ilgili önerimiz, projemiz oldu. Bütün merdivenleri değişik şekilde, daha e, kullanışlı şekilde, daha estetik şekilde e, düzenleyelim diye. E, ama maalesef hayata geçiremedik. Ondan sonra hepimiz yaşadık birkaç ay önce İstanbul'da Cihangir'de bir merdiven boyaması bütün Türkiye'de dalga dalga yayıldı. Biz o fırsatı kaçırdık. Eğer biz e, öneri getirdiğimiz zaman o merdivenlerle ilgili projemizi burada uygulamış olsaydık onunla Zonguldak anılacaktı. İnsanlar sadece oraları görebilmek için, merdivenleri görebilmek için bile Zonguldak'a gelebilirlerdi. Yani buradaki vizyon bakış açısı e, çok önemli. E, o yüzden dediğim gibi böyle küçük nüanslarla, küçük gibi gözüken projelerle, tabii büyük projelerimiz de var. Zonguldak'la ilgili büyük projelerimiz de var. Onları da zaman içerisinde sizlerle paylaşacağım. Ama küçük bile gö- gö- görünen projelerle insanları Zonguldak'a çekmemiz mümkün. Endüstri mirasımızı kullanmamız mümkün. Bunlardan faydalanacağız ve Zonguldak çok farklı bir kent haline gelecek. Dediğim gibi soru cevap şeklinde e, gidersek de arkadaşlara da e, başarılar diliyorum. Zonguldak için önümüzdeki beş sene çok önemli. Özellikle Zonguldak dışına çıktığımız zaman bunu daha iyi anlıyoruz. Gidip gelen arkadaşlarımız diyor ki diğer illerde şunlar olmuş, bunlar olmuş, Zonguldak'ta hiçbir şey yok. Onun için önümüzdeki sene, önümüzdeki beş sene çok önemli. Bütün e, siz de şahit olacaksınızdır, oluyorsunuz da bütün arkadaşlarımız Lavar alanından bahsedecekler muhakkak. Acılık Deresi'nden bahsedecekler. altmış dokuz ambarlarını ne yapalım diye konuşacaklar. Orayla ilgili öneriler getirecekler. Limanla ilgili öneriler getirecekler. Bunlar zaten Zonguldak'ın yapılması gereken, fiziksel mekan olarak düzenlenmesi gereken sorun olan yerleri. Bunları her arkadaşımız zaten dile getirecektir. Yapılacak bunlar da. Fevkani Köprüsü ile ilgili muhakkak herkes fikrini söyleyecek. Ama tabii her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler. Önemli olan ne yapılacak? Yapılacak, çözülecek de nasıl çözülecek? Ee, herkes farklı düşünecek. Ben e, plancı kimliğimle bakıyorum olaya ve e, oralardaki düzenlemelerde, çözüm önerilerinde de onları öne çıkartacağız. Yani Acılık Deresi'ni kimisi çıkıp üstünü kapatalım, yer kazanalım da diyebilir. E, kimisi de neden bir Eskişehir'deki Porsuk Çayı gibi olmasın diyebilir ki ben e, benim amacım Zonguldak'taki Acılık Deresi'ni aynı e, güzel örneklerinde olduğu gibi kullanılır bir hale getirmek, üzerinde te- teknelerle gezilebilir, etrafı rekreasyon alanlarıyla donatılmış bir hale getirmek. Bu da Projelerimizden bir tanesi olacak. Bunları herkes söyleyecek ama dediğim gibi bu beş sene çok önemli Zonguldak için. Daha zaten kötü durumdayız şehir olarak. Daha da e, bu beş sene içerisinde daha da kötü duruma gelmememiz için Zonguldak halkının bilinçli davranması gerekiyor. Ve ben biliyorum ki Zonguldak halkı e, çok bilinçli olarak tercihlerini yapıyor. Gerektiği zaman e, sandığa da yansıtıyor bunu. E, bu sefer de öyle olacağını e, tahmin ediyorum. Ben onlarla birlikteyim çünkü içerisindeyim Zonguldak halkının. Her zaman neler düşündüklerini, e, neler beklediklerini çok iyi biliyorum. O yüzden onlardan bilinçli şekilde davranacağı konusunda bir endişem yok. Bu beş seneyi daha e, kaybetmemeliyiz. Son, yoksa beş sene sonra daha da e, çözümsüzlüklere, e, kötü olan halimizi daha da kötü bir hale getirebiliriz. Çözüm yolları şu anda olacak çözüm yolları belki beş sene sonra artık işe yaramaz hale de gelebilir. O yüzden bu önümüzdeki beş seneyi e, çok iyi değerlendirecek birisinin e, görevi alması gerekiyor. Yani emanetin ehline teslim edilmesi gerekiyor. Ben bu konuda Zonguldak halkına güveniyorum. E, doğru seçim yapacağına inanıyorum ve beş sene daha Zonguldak'ı kaybettirmeyeceklerine e, inanıyorum.
Siz kent konseyi olarak bir çalışma yaptığınız Zonguldak Belediyesi'nin yapmadığını biliyoruz. Neden yapılmadı Zonguldak Belediyesi kentsel dönüşümle ilgili çalışma? Bu şehrin buna da ihtiyacı olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet, Zonguldak'ın söylediğiniz gibi kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Kentsel dönüşüme belki de en fazla ihtiyacı olan illerden bir tanesi. Ama maalesef şu anda başlamış bir kentsel dönüşüm çalışmamız e, belediye ve valilik olarak yok. Zonguldak'ta e, yaklaşık dört yüz elli metre, dört yüz elli bin metrekarelik alanda Türkiye Taş Kömürü Kurumu'yla e, TOKİ'nin yaptığı bir kentsel dönüşüm projesi var. Bu ilk örnek olacak. Ben projenin içerisinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndaki görevim e, nedeniyle içerisinde bulundum ve yürütülmesinde bugüne e, gelmesinde oldukça büyük emeğim var. Oradaki e, bu o proje belki de kentsel dönüşümü Zonguldak'ta önünü açacak bir proje. Yani diğerlerine örnek olacak bir proje. E, o onu gerçekleştirdiğimiz takdirde o önümüzdeki yaza başlar diye tahmin ediyorum. Onu gerçekleştirdiğimiz takdirde arkasından gelecektir. Tabii öncelikle Zonguldak'ın farklı bir durumu var kentsel dönüşüme geçmek için. Zonguldak gibi bir şehir Türkiye'de yok. Nasıl yok? yüzde sekseni, yüzde seksenin üzerinde kamunun elinde olan bir mülkiyet var Zonguldak'ta. Yani yüzde yirminin altında özel şahıs mülkiyetinde olan bir yer var. Öncelikle bu sorunun çözülmesi lazım. yüzde seksenin üzerinde olan e, Alanlarda insanlarımız yaşıyor, oturuyor, ikamet ediyor, binaları var. Özel durumların sebebiyle Zonguldak'a tabii onlara işgalci olarak bakmak çok mümkün değil. Ee, orada konutlarını yapmak zorunda kalmış, yer yok çünkü. Burada bir kömür üretimi var. İnsanlar gelmişler dışarıdan, bir yerde barınacaklar. Barınma sorunlarını çözmesi lazım. E, kimse bunu planlı bir şekilde yapmayınca, düzenli bir şekilde yapmayınca kendi başlarının çaresine bakmışlar. E, hazine arsaları üzerinde e, evlerini yapmışlar. Böyle bir sorun ortaya çıkmış. Bunun muhakkak artık bir yasal statüye oturtulması lazım. Yasal zemin üzerine oturtulması lazım. Böyle devam etmemesi lazım. E, nasıl olacak? E, ıslah imar planları yapıldı biliyorsunuz e, altı yedi sene önce. Ama şu ana kadar iki etap, üç etabı e, devam ediyor çalışmaları. Bir tanesi bitti. İkinci, üçüncü etaplar devam ediyor. on yedi tane etap var. Hiçbir şey yapılmamış. Burada e, sıkıntı olan başka bir konu var. Geçen sene e, bir yasa çıktı bildiğiniz gibi, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesiyle ilgili bir yasa çıktı. Kamuoyunda kentsel dönüşüm yasası olarak bilinen bir yasa. Orada e, yürürlük tarihi bugün diyor, başladı diyor. Ama bir madde, ek maddelerinden bir tanesinde iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı yasayla e, yapılan uygulamalar için bu e, yürürlüğü üç yıl sonra başlar diyor. Ne o? Ellerinde tapu tahsis belgesi olanlara ilgilendiren bir madde. iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı yasaya göre insanlara tapu tahsis belgesi dağıtılmış. Ama hemen yapılması, tapuya çevrilmesi gerekirken seksenlerin sonundan itibaren bugüne kadar hiçbir belediye el atmamış bu konuya. Vatandaşlarımız tapularını alamamışlar. Ellerinde tapu tahsis belgesiyle kalmışlar. Rakamı on bir bin iki yüz olarak hatırlıyorum. Belki işte yüz iki yüz yanlış olabilir. Tam net bir şey söyleyemeyeceğim. on bir bin iki yüz tane başvuru var tapu tahsis belgesi için. yedi bin dört yüz civarında da tapu tahsis belgesi almış vatandaşımız var. Ve bunlar eğer e, iki bin on beş yılının e, ortasına kadar bu sorunları çözülmezse, yani ellerindeki e, tapu tahsis belgeleri tapuya çevrilmezse, o ellerindeki belgelerin tamamı e, basit bir kağıt parçası olacak. Yani bir hükmü kalmayacak o tapu tahsis belgesi. Mağdur olacak bu e, insanlarımız, vatandaşlarımız. Kendilerinden mi kaynaklanıyor? Kendilerinden kaynaklanmıyor. Adamlar gitmişler, müracaatlarını yapmışlar, paralarını ödemişler, ellerine tapu tahsis belgesini almışlar. Ama buraya bugüne kadar, o günden beri belediyeler onları e, imar uygulamalarını yapıp, ıslah planlarını yapıp, imar uygulamalarını yapıp tapuya çevirmedikleri için onlar iki sene sonra ma-, e, mağdur duruma gelecekler. Yani yeni gelecek belediye yönetimi e, için arada bir buçuk seneye yakın bir süre kalıyor. Bir, en fazla bir, bir buçuk sene.
Bu nasıl çözülebilecek bu süreçte? Çok
O süreçte e, bir buçuk sene içinde bunun çözülmesi lazım. Bugünkü yaklaşılan yöntemle şu andaki belediyenin yapmış olduğu mevcuttaki imar, ıslah planlarıyla onu uygulamaya yapıp yetiştirmek mümkün değil.
Muhakkak e, yeni bir e, çalışma başlatıp bir buçuk sene içerisinde onun yetiştirilmesi lazım.
Bu aynı handikap Kozlu Kilimli için de geçerli.
Bütün, bütün Türkiye genelinde, bu Türkiye geneli için ama tabii en çok Zonguldak'ta ilgilendiriyor bizi.
Çatalavlu için.
Kozlu'da da var tabii tapu tahsis belgesi olanlar, Kilimli'de de var. Hazine arsası üzerinde gecekondu olanların hepsinde. Dediğim gibi Zonguldak bu bölgede merkezde yedi bin beş yüz tane elinde tapu tahsis belgesi olan vatandaşımız var. O bir buçuk sene içerisinde gelecek Zonguldak Belediyesi'nin bir buçuk sene içerisinde bu e, projeyi gerçekleştirmesi, vatandaşlarımızın tapularını dağıtması lazım. Bu herkesin yapabileceği bir iş değil arkadaşlar. Bunu, bunu bilen birisi yapabilir. Bu işi hızlı şekilde çözebilecek birisinin olması lazım. Herkes yapamaz bunu. Onu söyleyeyim, açık söyleyeyim size. O vatandaşlarımızın elinde tapu tahsis belgesi olan vatandaşlarımızın belediye başkanının yakasına yapışması lazım. Biz burada e, mağdur duruma geçeceğiz, bunu çözmeniz lazım diye. Kentsel dönüşümde sorunuzdan geldik buraya. Onun arkasından kentsel dönüşümde kendinden gelecektir zaten. Birlikte yeni alanlar açılacaktır. Tapusu olanlarla oturup e, birlikte nasıl çözeriz diye oturup konuşmak imkanları da artacaktır. Öncelikle kentsel dönüşüme başlamadan önce yapılması, hızlı şekilde yapılması gereken konu bu. Kentsel dönüşüm yaparsınız bir tarafta. Uygun olanlar var.
Mülkiyet sorunu çözmek gerekiyor.
Mülkiyet sorununu çözmek lazım. Dediğim gibi on bine yakın vatandaşımız mağdur duruma gelecek bir buçuk sene sonra.
Belki de daha fazla.
Belki tabii o tapusu olanlar, onları iki ile üç ile çarpmak lazım. Evde oturan herkes mağdur olacaklar. Yani orada öyle bir sorun çıkacak. Ee, somut bir hizmet derken kent konseyinin yaptığı e, kurumsal olarak kent konseyinin neler yapacağı belli. Yönetmeliklerde açıkça ifade edilmiş. Kent konseyi e, öneri getirir. Kent konseyinin kendi bir şey e, yapması imkanı yok elinde. Kent konseyi belediyelere, e, belediyelerin bünyesinde olan e, bir kurum olarak, doğru bir kurum olarak muhakkak daha güçlü kılınması gereken bir kurum olarak e, görüyorum Kent Konseyi'ni. Kent Konseyi şunu yapmaz, gidip bu, şunu ya da bunu yapma durumunda değil. Kent Konseyi şu yapılmalı, bu yapılmalı diye e, öneri e, getirme durumunda, önerileri proje sunma durumunda. Bakın en somut e, son projemizi söyleyeyim. Çok projelerimiz var sunduğumuz ama hayata geçiyor mu? Bazıları belediye meclisinden geçiyor. Belediye meclisinde karar alınıyor, uygundur deniyor. Ama ondan sonra işte mali imkanımız yok, yapamıyoruz denen e, konular var. Zonguldak Kozlu arası raylı sistem. Çok önemli bir proje arkadaşlar. Yani bunu iki tane belediye başkanının, Kozlu Belediye Başkanı'nın ve Zonguldak Belediye Başkanı'nın muhakkak
Hayır başkanım, proje üzerinden demiyor. Yani yaptığınız
Bir proje yani Zonguldak'a kazandırdığınız gerçekleşen.
E, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Zonguldak'a kazandıracağım bir projem, bizim proje kazandırma diye bir kent konseyinin şeyi yok. E, öyle bir misyonu yok. Zonguldak kent yani Zonguldak değil, kent konseyleri öneri getirirler ilgili idarelere. Zonguldak Belediyesi'ne olur bu, valiliğe olur. Şunu yapmanız lazım, proje şudur diye e, öneri üstten geçmek e, gerekecek. Bazı yerlerde tünel açmak da gerekebilecek ama avan olarak baktığımızda kırk elli e, milyon dolar civarında, e, yani bizim paramızda seksen trilyon civarında bir e, ilk öngörümüz var onunla ilgili. Tabii onu e, farklı sistemlerle belki yap işlet devleti e, tamamen hiçbir külfet gelmeden de halletmek mümkün, yatırım olarak birisine yaptırıp tamamen belli bir süre onun kullanımına bırakıp ondan sonra devrolacak şekilde yap işlet devlet sistemi de e, devreye girerek hiçbir mali yük getirmeden de çözülebilecek bir proje ulaşım.
Ben bu soruyu bir ekleme yapayım, tekrar olmasın.
Tamam.
E, sanki yarış başlamadan bitti gibi bir hava var e, AK Parti'de ya da öyle bir e, hava esiliyor. Siz buna katılıyor musunuz? Yani A K P'nin adayı e, başından belli miydi? Çünkü örgüt e, tavrı belli en azından e, il yönetiminin, ilçe yönetiminin.
Evet arkadaşlar, bu konuda e, söylediğiniz gibi sanki öyle bitmiş gibi bir hava var ama tabii buna katılmak mümkün değil. E, neden katılmak mümkün değil? Bizzat Başbakanın bu konuda açıklamaları var. Aday belirleme sürecinin nasıl olacağı açık bir şekilde e, belli. Biliyorsunuz bu hafta sonu temel yoklamaları yapılacak. Anket çalışmaları e, devam ediyor. Onun arkasından e, genel merkezde bir e, görüşme olacak aday adaylarının tamamıyla ve en sonunda üst kurulda, Başbakanın da içerisinde olduğu üst kurulda bir e, karar verilecek. Onun için şimdiden e, aday şudur, aday budur diye e, söylemlere katılmak e, hem bu şehre saygısızlık olur hem de e, partinin üst yönetimine, e, genel başkan olmak üzere üst yönetime yapılan bir saygısızlık olur diye düşünüyorum bu şekilde e, düşünmek. Bu sebeple ben e, ona katılmıyorum tabii. E, bu süreç yaşandıktan sonra hep birlikte göreceğiz. E, kim olursa olsun, ben olayım ya da bir başkası olsun önemli değil. Elimizdeki bilgileri, belgeleri, deneyimlerimizi ona aktarırız. Benim diğerlerinden ne farkım var? İlk başta biraz söylemeye çalıştım. Ben Zonguldak'ta yaşıyorum. Zonguldak'ın içerisindeyim. Mesleğim şehir plancısı. Yani bu kentin e, şehircilik anlamında neler yapılması gerektiğini en iyi bilenin ben olduğuma inanıyorum. Bu konuda iddialıyım arkadaşlar. Bunu da e, bugüne kadar Çeşitli e, çalışmalarımızla ortaya koymaya çalıştık. Bundan sonra da daha somut projelerle e, ortaya koyacağız. E, ben bütün diğer aday adayı arkadaşlara da e, başarılar diliyorum. Tabii Başbakanın özellikle kent e, sempozyumunda, yerel yönetimler sempozyumunda söylediği e, söyle, sözler var, açıklamalar var. Yani bir şehrin belediye reisi seçerken hangi kriterlere e, önem verilmesi gerektiğini açıklayan e, bir konuşması var. Öyle bir konuşmayı yapan başbakanın önüne e, aday adayları geldiği zaman kriterleri o konuşmasından yola çıkarak söylüyorum. Yerel yönetimler sempozyumundaki konuşmasından önüne e, aday adayları geldiği zaman muhakkak en doğru kararı verecektir diye düşünüyorum. Bazı e, tabii birebir yaşadığımız olaylarda farkına e, daha iyi varıyoruz. Bir e, sanki görev tanımı eksik belediyenin içerisinde. Kimin ne yaptığı, e, hangi görevi kimin yapacağı, o görevden kimin sorumlu olacağı konusunda görev tanımlaması konusunda bazı eksiklikler var gibi gözüküyor. Bir kere bunların bir düzen altına, disiplin altına alınması gerekiyor. Belediyenin bir sürü e, piyasada olan borçlarının e, toparlanması gerekiyor. Mali kaynak kullanma açısından yeni projelerde özellikle e, birçok projede e, merkezi yönetimin, bakanlıkların devreye sokulması gerekiyor. Bugüne kadar Avrupa Birliği fonlarından hiç faydalanılmamış Zonguldak Belediyesi'nde. E, onları muhakkak değerlendirmek gerekiyor. Oradan faydalanmak gerekiyor. Ve tabii yeni belediyeye, e, yeni ekonomisini düzeltecek yeni e, çalışmalarla e, katkı sağlamak gerekiyor. Bunlar değişik projeler olabilir. Marka kenti nasıl yapacağız? Ben e, dediğim gibi Zonguldak'ı dışarıdan gelenlerin görebileceği bir hale getireceğiz. Görmek isteyecekleri, bir gelenin bir daha gelmek isteyeceği bir hale getireceğiz. Ben e, özellikle sahil düzenlemesi konusunda e, bu konuda e, iddialıyım. Zonguldak sahili görülmek istenen bir sahil olacak. Nerelerde neler yapacağız? Ben şimdi e, her arkadaşa bir tane bir konsept şeması olarak hangi bölgede neyi yapmak istiyoruz onları dağıtacağım sizde, size. E, artı Zonguldak'a insanları çekebilmemiz sadece gelip denizi görmekle olmaz. Zonguldak e, buraya gelenlerin burayı tercih etmesi, neden tercih etmesi gerekir onu sağlamaya çalışacağız. Mesela kongreler Zonguldak'ta düzenlenebilir hale gelecek. Bir kongre kenti için çalışma yapacağız Zonguldak'ta. İnsanlar biz e, kongre merkezleri nasıl olur? E, gelirler, bir yere gidecekler ama ben orada kongreyi yaparken, seminerimi yaparken, oraya gitmişken, o şehre gitmişken şunları da göreyim, orada da şu var diye tercih ederler. Eğer biz o görülebilecek, gezilecek e, talebi artırırsak, yerlerimizi artırırsak ki artıracağız onları. İnsanlar gelip Zonguldak kongrelerini, seminerlerini Zonguldak'ta düzenleyebilecekler. Bunun için de e, işte elimizde şu anda otel olarak, konaklama olarak, kongre e, yapılabilecek otel olarak sayıları çok az. Bir tane, iki tane var. Bunların sayılarının artırılması gerekiyor. Artı o yönde teşvik edici çalışmalar Çalışmalarımız olacak. Kongre merkezi bir şehir olacak. Üniversitemizi geliştireceğiz. Artı dediğim gibi Zonguldak'ı e, İç Anadolu'nun, özellikle Ankaralıların denizle buluşacağı şehir haline.